Selamun aleyküm değerli takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler. İnşallah iyisinizdir. Hayırlı haftalar dileyelim. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Annemler de yattık dün gece. Hep beraberdik arkadaşlar. Bugün akşam gideceğiz Rahimem'le ikimiz. Ee, annem şöyle horoz çıkardı canlar. Horoz pişirecekmiş. Bugün aslında teyzemler de çağırdılar ama eniştem niyetliymiş. O yüzden onlara da başka bir gün pişirecek inşallah. Annem bunu difrizinden çıkardı. Şimdi bunu güzelce bir yıkayayım. Bayağı da büyükmüş maşallah horoz. Babam da biçere gitti. Güzelce kahvaltımızı yaptık. Şöyle bulaşıkları yıkadım. Cansu da şu yağdanlığı getirmiş. Ona yağ dolduracağım. Düdüklüsü e, Cansu'daymış annemin. Onu getirmiş. Şimdi bunu güzelce yıkayayım canlar. Sıcak suyla koyun. Birazcık da tuz atayım. Ondan sonra pişmeye hazır olur inşallah. Böyle göstereyim dedim. Mutfağı annemin tertemiz toparladım. Ocağını falan sildim. Şu yağdanlığı yıkayacağım. Öteki yağdanlığa geçireyim. Ya da ikisini de kullansın annem. Bu yağdanlığı e, aslında çok kullanışlı. Büyük ya. Annem için kolaylık yani. Ötekini kullanabilir mi kullanamaz mı bilmiyorum. Ama geçenlerde onu Cansu vereceğim demiş. Şimdi getirdi de. Onun elini yüzünü yıkadım bir daha. Rahimem de evleri süpürüyor arkadaşlar. Analı kızlı. Hemen annemin evini toparladık. Ondan sonra da dışarıda otururuz ya. Böyle altımıza halı sereriz. Tertemiz. Ben bahçede oturmayı çok seviyorum arkadaşlar. O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Çay koruz, çay içeriz, çekirdek çitleriz. Anacığımla bugünümüzü böyle geçiririz inşallah. Videomuzun devamında görüşelim. Evet arkadaşlar, bunları da güzelce yıkadım. Tertemiz. Hem böyle baharatlıkların üstünü yıkadım. Hem de yağdanla güzelce cifledim arkadaşlar. Şöyle bunu da ayırdım kanadını butunu. Sonra tuzunu attım. Bismillah diyelim. Koyalım arkadaşlar. Sıcak suyla koydum. Hemencik pişsin. Bu düdüklüler zaten iyi pişiriyor biliyorsunuz. Termo düdüklüler. Ben de alım dedim alım dedim. Bir alamadım arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim. Ocağımızı da yakalım. Şöyle yakıyorum hemen geçiyor. Hah, şimdi durdu. Da bunu tek koluna nasıl alacağım? Alamam. Şöyle yağdanlıkları da boşalttım arkadaşlar. Fazlalığını şuna koydum. Artanı da ona koydum. Doldu. Ondan sonra o kuruduktan sonra onu da yaparım inşallah. Ben hemen düdüklümü şuraya alayım. Pişmeye bırakalım da tek elle alamadım arkadaşlar. Düdüklümüzü de koydum. Haydi bakalım kaç saatte pişecek. Şu an saat on iki arkadaşlar. on ikiye beş var. Ona göre saat tutayım. Annem kapat deyince kapatırım canlarım. Tertemiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi öğlen yemeği yiyeceğiz. Saat bayağı bir dört mü oldu ne herhalde. Yemeğimiz çoktan pişti.
Saat tam üçmüş arkadaşlar.
Üç mü?
He, saat üç anne. Annem de şöyle biraz soğan söküyor. Bunları niye şeyinden kışmıyorsun anne? Geç pürü de fazla yok da.
Şey yok. Salatalıklar siyah açığa çıksın.
Ha, orası salatalık ekmiş annem.
Ee, sıfırladık ya.
Aynen.
Onun için.
Onlar da küçük küçükmüş zaten.
E, yine gidelim daha.
Öyle.
Taze.
Horozun yanında şimdi pilav yapacak annem. Annemlerin şeysini süzdük arkadaşlar. Annem bura. Gübre miydi anne bu? Şöyle gübre yaptı onu. Gübreye süzdük yazmayla. Şu su bidonunun içine döktük arkadaşlar.
Taze kurutmuş yani.
Bu da tarlaya gidiyor şimdi bahçeye. Açtık böyle teker teker. Buna faydası olacakmış. Ne gübresi anne o?
Vallahi kurutmuş.
Tarla gübresiymiş. Annemin domatesleri bu sene iyi değil diyor annem. Bu kadar mı domates şimdi?
Biraz biraz kuruttu ilaç.
İlaç kurutmuş arkadaşlar annemin domateslerini.
İlacı sıktı hayata da kuruttu.
Ha, bahçeye sıktığınız ilaç.
Hayata.
Ama şey esna ot kalmamış hayatta.
Hayatta ilaçlar kuruttu bak gene.
Ha, ben onu normalde şöyle hayatımız hayat deriz canlar biz bura. Bahçe e, bahçede otlar vardı. Onun üstüne sıkmışlar otlar gitsin ölsün diye. O da domateslere de sıçramış herhalde. O yüzden domateslerin hayrı gitmiş. Olsun bağlama olduğu kadar. Bak şurada domates var nasıl güzel. Kalan sağlar sizinle. Ben de arabanın içini süpürdüm arkadaşlar. Annemin hemen şuradan pencereden attım fişi. Çünkü Aksaray'da iyi olmuyor arkadaşlar. Çok zor oluyor. Aşağıya kablo indirmem lazım. Yıkaması zor. Şimdi bir de akşamüstü gitmeden şuradan hemen bir hortumla su tutalım Rahime ile. Tertemiz. Şöyle paspaslarını yıkadım. Bunları koydum, kurudu burada. Annem şimdi biraz sonra ekmek sulayacak. Onları Aksaray'a götüreceğim ekmeğimden. Akşam da pırasa biçtim şuradan. Ekmek de yedik. Nasıl tatlı gitti vallahi pırasa. Annem az ekmiş pırasayı. Değil mi? Yeter yeter diyor. Çok olunca iyi olmuyor diyor. Ben anneme bakayım. Evet arkadaşlar bahçeden geldik. Şimdi annem ekmek suluyor bana. Aksaray'a götüreceğim. Anneme diyorum sula da bitsin kalabalığı gitsin senin evinden diyorum. Şu annemin arkasındaki benim ekmek canlar. Şu da Rukiye ablamın ekmeği. Annem üstünü açtı onun.
Evet.
Böyle arada geldikçe sulatıyorum anneme.
Evet, hep cacık gibi hani ekmekler.
İnce olduğundan mı anne?
Evet.
Olsun bakalım. Şey e, sulandıktan sonra yumuşuyor ya, o zaman şey olmuyor, kötü olmuyor da. Böyle sularken zor işte biraz.
Evet canım, olmuyor da şuradan zor.
Aynen öyle.
Bir de çektik ya, bir oradan oraya bir de buraya, ondan.
He. Anne yaprağın suyu akmış, onun altına bir şey koysaydın.
Nereden akmış?
İşte ya.
Akmış mı?
He.
Hiç görmüyorum hikaye, indir onu aşağıya şeyde.
Yaprak bayağı akar çünkü ben.
Yeni bir çekti.
Tamam. Ben kendi yapraklarımın altına şey koydum, sini koydum. Onun altına bir şey bulayım da onun içine koyayım onu.
Turşuların bitti mi hep?
Doğru.
Dolu mu?
Satacağım şeye götürdü pazara.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bir daha hani az yap anacığım.
Dokuz patlak ne var da herhalde.
Esra hani ya nerede ya?
Sayfam orada aşağıda.
Vallahi burada görünmüyor. Bir şu görünüyor, iki. Ha, bir de şu var, üç.
Dolu kızım dolu.
Dört.
Yemedik.
Ha, beş. Yavaş yavaş çıkıyor.
Babana ikisi yedi. Kalanı kaldı. Bir de babana çok koymadık kalanı. O da hince yedi onu da.
Şey yapma anne, bu sene az kur.
Ee, vurmayacağım.
Daha bir de şu yanda var herhalde.
Buldum.
Aman o da yirmi kilo bidon mu ne o da?
On kilo almış.
Aman o çok büyükmüş.
Yok var.
Varmış vallahi.
Allah var.
Şunu atın mı içine? Bismillahirrahmanirrahim. Annem böyle sulamaya devam etsin arkadaşlar. Ben de yaprağın altına bir bidon bulayım. Anne şeyimiz yok diyordun ya. Maden suyunuz, soda suyunuz işte.
Var var da azıcık daha aldı dedim babana.
Ha, çok olsun dedim.
Ee, ben hemen çoğu isterim.
Ee, annemin evinde bitmeden bulunacak.
Benim evde çok olacak.
İyi, anacığıma kolay gelsin canlar.
Var. Babam biliyor vardı diye.
Ha, doğru. Evet arkadaşlar, ben Arda'mı almaya gittim. Teyzesi gilde yatıyordu. Anne biraz anneannem gilde oturayım dedi.
Derman gelmiyor mu?
Derman uyuyormuş anne.
Ama yok.
Onların da şeyleri var, samancıları var. Saman getirmişler. Annem de ben gelene kadar hemen pilavı koymuş arkadaşlar. İlken tadına tuzuna bak sen diyor. Ben bir bakayım ona göre ağızlarını kapatmadan kısık ateşte pişecek böyle. Horozun suyuyla pişirdik canlar. Şöyle göstereyim.
He.
Horozumuz da burada. Bu da güzel pişmiş.
He.
Şöyle bir tane turşu getirdim katık damından.
O da bir şey mi?
Bunu güzelce yıkayayım, tozlanmış.
Gel. Şunu bize bir, şunu da Ahmet'in işlerinin babana gidelim.
Tamam anacığım. Ee, ben şunun elini yüzünü ben bu turşunun elini yüzünü yıkayayım. Soğanımız da burada. Çay içmiştik teyzemle de. Hemen bunları yıkamış. Ardam da geldi. Hep beraber yemeğimiz piştikten sonra yeriz canlarım. Evet arkadaşlar, şöyle annemin komşusu aşure getirmiş. Rahimem de bunu böyle kaseye almış. Tabağını boşalttık, verdik. Aşure ayımızdan mübarek olsun. Ben geçen sene yapamamıştım. İnşallah bu sene ben de yapacağım canlarım. Allah izin verirse. Pilavlarımız da böyle kaynamaya başladı. Tadı, tuzu, lezzeti çok güzel olmuş canlarım. Horozun suyuyla yaptık. İyi lezzetli olmuş. Şunu babam e, şimdi yazı da tarlada yani bir çer bekliyor. O yüzden onu babamla enişteme ayıracağız canlar. Eniştem bugün niyetliymiş. Allah kabul etsin inşallah teyzemin eşi. Bunu da biz yiyeceğiz. E, horozunu da biraz ayırırız. Şöyle bunun elini yüzünü de yıkadım arkadaşlar. Annem küçük bir şeye vurmuşmuş herhalde artanları.
Bunu da çıkardım. Yiyelim bakalım. Biraz sonra tabakları ayarlarım inşallah. Evet arkadaşlar, yemeklerimizi hazırladık. Teyzeciğim de yanımda bekliyor. Videoyu kapattıktan sonra o da oturacak. Babamla eniştemin hakkını ayırdım.
Evet.
İçeri geçince onlar da sizlere tekrardan gösteririm canlarım. Arda'm da burada. Arda'mı aldım geldim teyzesi gilden.
Selamünaleyküm abilerim, ablalarım. Kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yaptın Arda'm? Köyde tatil nasıl geçiyor?
İyi geçiyor, dolaşıyoruz ya.
Ne bunlara, bunlara şayet bunlara.
Ali ile. Ali ile geziyor Arda'm. Tadını çıkarsın.
Oynuyorlar, oynuyorlar, ale sekiyorlar.
Hmm.
Ya.
Düğünde Arda ile Ali geziyorlar.
Evet.
Karpuz doğradı Rahim'im. Etlerimizi de öyle böldük canlarım. Turşu da o kadar güzel olmuş ki anne.
Evet.
Acayip güzel olmuş vallahi.
Hmm, Yok işte, yok.
Böyle getir getir gidiyorum işte.
En güzel bari yok işte, yok.
Allah yemiyor değil mi anne? Annem yemiyor diyor, başka bir şey.
Yer mi yok, getirmiyor işte.
Anneciğim yersiniz ama içeri buraya getirmez şey oluyor.
He, yok.
Ben, istersen ben beş kiloluk şey getirin vallahi.
Getirmeye yer mi yok işte İlkay'ı. Arda burada bıçak var mı? Buna bırak.
Burada dursun. Aşurelerimizi de öyle böldüm canlarım. Pilavımızı ayırdım. Ondan sonra karpuzumuz var.
Böyle.
Horozumuz var. Yoğurt koydum. Annem yoğurt yapmış. Annem soğanları da öyle temizliyor.
He. Elmamı getirmiş, ötüne çaldım da
İyi yapmışsın.
koydum.
Vallahi biz de acıktık arkadaşlar. Ardan fazla aç değilim. Sen ne yedin Arda?
Vallahi bir şey. Sabah öğlen kahvaltı yaptım.
Ha teyzen diyordu biz geç yaptık diye.
Evet.
O zaman bizlere afiyet olsun canlarım. Kanalımızda görüşürüz biraz sonra.
Hadi sağ ol.
Anacığımın ellerine sağlık. Kesesine bereket.
Siz de güle güle yiyin ya.
Rabbim daha çok versin inşallah.
Amin.
Bol bol versin.
Herkese versin.
Evet arkadaşlar, elhamdülillah bugün de doyduk. Soğanların kabuklarını hep temizledim. Şimdi bir daha sudan geçireceğim onları. Elhamdülillah bugün de doyduk canlarım. Biraz mutfağımız kalabalık. İlkay bacınız hemen burayı temizleyecek. Tertemiz yapsın, anneme bir şey kalmasın. Şöyle eniştemin hakkını ayırdım. Bir tane but buna koydum. Bir tane but babama koydum. Gerisini de biz yedik arkadaşlar. Geri kalanını da köpeğe koyduk canlar. Köpekler de tadına baksın dedik. İlkay bacınız bismillah desin. Burayı bir toparlayayım. Ondan sonra ara, Arda'ma araba sürdüreceğim az bir şey. Ondan sonra da çay içeceğiz canlar. Çay bardaklarımı da hazırlayayım. Ee, bana kolay gelsin o zaman. Evet arkadaşlar, mutfağımı tertemiz yaptım. Sabahleyin çay yaparken de çayın suyu ocağa sıçramış herhalde. Böyle çıt çıt ötüyor. Benim şeyim ocağım hiç öyle ötmez. Bunlarınki akşama kadar susmuyor. Daha hızlı ötüyordu ama biraz sakinlemiş. Şöyle ocağımızı da sildim canlar. Çay suyu koyacağım da daha sonra içelim dediler. Çünkü bugün iki tane içtik. Bu üçüncü olacak. O yüzden ben Arda'mı biraz gezdireyim arkadaşlar. Yanında oturuyorum. Ee, Arda ile Rahime ikisi de sürüyor arkadaşlar. Bir o sürüyor, bir o sürüyor. Murat gelmedi biliyorsunuz, o çalışıyor. Ben Arda'mı bir gezdireyim geleyim canlarım. Evet arkadaşlar, bizimkiler oturuyorlar. Ben onları bıraktım. Arda'mla beraber şöyle dışarıya çıktım. Arda'm sürüyor şu an. Elması Bemlerin o tarafa doğru geldik arkadaşlar. Buranın yolları güzel.
Böyle süre süre alışacak inşallah. Geçenlerde satılık bina dediydim, hemen yan taraf arkadaşlar. Yavaş anneciğim burada. Elması benim dışarıda oturuyorsa bay bay diyelim dedim ama oturmuyor. O ya bahçededir ya içeride uyuyordur, yatıyordur yazık. Şurası Elmas ebemin evi. Kırmızı kapalı. Arda ebem oturuyor orada, dur da bir şey delim. Bakalım bahçedeydi.
Tamam dönünce.
He, şuradan dön annem. Elmas ebem yok, şuradan dön anneciğim.
Buradan neden?
Ha buradan döneceğim. İyi dön. Arda bir dönsün canlarım. Evet arkadaşlar şuradan geçerken ebemi yokladık.
Ay ben göreceğim.
Ebemi görünce dedim Arda dur dedim. Ebem burada oturuyor. Ebemi de görmeden gitmeyelim dedim.
Sağ olun, sağ olun. Allah yerinizi versin. Bütün yavrularınıza size etsin.
Amin ebem inşallah.
Ha. Evladınızdan bulursan ne bulursan evlattan buluyorum. Çok şükür kurban olmaya. İtaat da yavrularınızda, yuvanızda. Allah oran Tanrı önünüzden çekmesin. Tek odada seni koymaz. Ciğerinde yanmaz.
Amin.
Ha.
Ebem bahçe sular, evde oturur, bahçede oturur, buralarda oturur.
Ben diyorum, kızım, diyorum. Şu orada çıkıyorum. Ha. Kaybet, tövbe millet. O
He, yalnız oturduğunda en güzel ebeye boş ver.
Çok şükür oturuyorum işte.
Milletine birlikte olduğunda öyle her şey olur.
İşte Sultan'ın torunu oturtmadı. İlle senden bir daha gelmem dedi Sultan. Senden bir daha ben ay dedi aman aman geldim diye oturtma. Vallahi beş dakika oturdu. Ana.
He.
Değil mi? Şey ne vardı ilk ay?
Vallahi daha yeni yemek yedik ebem.
Maydanoz ne vardı? Ma maydanoz değil. Semirgenlik.
Hiçbir şey almam vallahi. Sağ olasın ebem, teşekkür ederim.
Yiyorsan götürsen.
Yeni yemek yedik. Arda hadi anne gezelim deyincik. Baksana karnıma ne şişti. Davul gibi maden suyu alacağım şimdi giderken.
Lan kız. Bazen şişmen dedi. İsmi de şişmiş, kendi günde.
Midemize bir, benim midem çok.
Bak, bakıyor, çekiyor da geri gelelim dili yok diyor. Konuşamıyor.
Ee, ebem Samet'i söylüyor arkadaşlar.
Ya.
O da çok şükür eskisinden daha iyi ama konuşamıyor işte.
Ee, konuşamıyor.
Rabbim inşallah sağlığını versin onun da.
Biliyor diyor, şimdi biliyor diyor.
Yavaş yavaş hareketlenme oluyor ama tam bir kendine gelemedi.
İnşallah dok doktor demiş doktor. Bu demiş olur da demiş sakat o sakat makat olmaz hiç korkmaz. Birden konuşur da ne zaman konuşur bilemedik demiş.
İşte Rabbim demek ki onda bir vakti zamanı var ebem.
He. E, o da demiş işte bu şey acele etme demiş.
Az önce e,
Ya işte doktorlar geleceğim şeyde bakacaklar.
e, olsun bakalım.
Hadi kuzum Allah'a emanet ol.
Hadi Arda'm beni bekliyor ebem. Kendine iyi bak.
Hadi, hadi siz de kuzum.
Görüşürüz. Hadi Allah'a emanet ol.
Gelirsen torursun Allah'a esirgesin. Sağlık selameti yerinize iyileştirsin.
Amin inşallah. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar Elmas ebemin oradan çıktık. Şimdi de Derman bacımın oraya gidiyoruz. Arda'm sürüyor. Arda'm da burada canlar.
Merhaba abilerim, ablalarım.
Heyecanın gitti mi artık Arda?
Gitti ya.
İyice alıştın mı annem? İyi bakalım. Şöyle ekinler biçilecek artık arkadaşlar. Normalde biçerler geldi. Tarladalar ama daha buralara girmediler. Elmas ebemi de iyi oldu gördüğümüz, ziyaret ettik. Şimdi Arda'yı Derman teyzelerine yıkacağım. Teyzesine diyeyim. Şöyle şuradaki şeylere bakın hele, yoncalar nasıl büyümüş. Yavaş Arda'm, burası çok tozlu topraklı. Şu şeylerimizi kapatalım, camlarımızı.
Sen kendininkini de kapat annem. Rahuş arıyor arkadaşlar, bir bakayım. Evet arkadaşlar, etleri topladım getirdim. Döktüm kapının önüne, dökmeyeyim dedim. Biraz bu tarafa döktüm. Yazık bekleyip duruyor. Unuttum ben bunun hakkını araba sürmeye gidince. Poşete ayırmıştım vereyim diye. Şimdi babam gelincik de yine koklama geldi herhalde. Etin kokusunu hemen hissetti. Bunun hakkında böyle verdim. Yesin, afiyet olsun yazık. Bu annemlerin bahçede bir tane kedi. Annemlerin kedisi gibi bir şey oldu canlar bu artık. Annemlerin bahçesini bekliyor bu. İki tane yavrusu vardı. Yavrusunu artık nerede kunladı, nereye bıraktı bilmiyoruz. Annem diyor iki tane nasıl güzel yavru yapmışmış diyor. Sonra nereye bıraktıysa gitti diyor. Kediye verdim, yiyor. Yazık çok acıkmış. O zaman buna afiyet olsun canlar. Yemeye devam etsin yazık. Annemlerin tavukları da sanki aç gibi arkadaşlar. Annem attım diyor içeri yiyeyim diyor. Yemiyorlar diyor. Başka bir şey mi istiyorlar? Ekmek mi istiyorlar? Ne istiyorlarsa artık. Yeşillik mi istiyorlar? Yeşilliği de her zaman bulamaz. Yeşillik yok şimdi. Gidin yemenizi yiyin hadi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş tane var arkadaşlar horozundan. Daha içeride de var herhalde. Cansuların tavukları ne hastalanmış. İnşallah ölmezler. Hastalık girdim hepsini bitirmeden gitmiyor. Arabamızı da yıkadım arkadaşlar. Şurada biraz halamlarla oturduk. Annem bahçe suladı yine. Ben de e, hortum yakınken yıkayayım dedim arkadaşlar. Tertemiz içini süpürdüm. Vallahi anne iyi oldu ya. Sabahleyin içini süpürdüm. Zaten pek bir şey yoktu da yine de apartmanda süpüremiyorum canlar. Apartmanda oturanlar benim halimden anlar. Her zaman da yıkatmaya veremem. dört yüz beş yüz T L. O kadar da zengin değilim yani. Köye geldikçe hemen zaten bir hemen su tuttum, arkasından kovaya su koydum arkadaşlar. Kovayla, kovadaki suyla sildim ilbas bezinden. Tertemiz oldu. Ama ışığı açık kalmış. Ha, ben de diyorum nereye bastım ki artık. Bak şimdi şöyle çekerken şu taraftaki ışığı açık kalmış arkadaşlar. İyi ki fark ettim. Ee, yağ bakımlarını yaptırdık ya. Auto formen yazıyor. Onlar şeylerini kendi şeylerini takmışlar. Hasan kardeşim diyordu bacı. Hemen kendi şeylerini takmışlar diyordu. İyi yapmışlar dedim, taksınlar. Böyle tertemiz sildim elimden geldiği kadar. Ama ben de görünmeyeyim. Şey, kafam biraz şey. Tam örtmedim arkadaşlar. O kadar sıcak ki anlatamam. Böyle bu şekilde güle güle kirleteyim inşallah. Evet arkadaşlar. Biz misafirleri gönderdik.
He, misafirlerimizi gönderdik.
Şimdi oturuyoruz.
Oturuyor.
Kurguya geçtik.
Gölgeye geçtik. Babam yorulmuş yazık.
He.
İçeriden yeni geldi arkadaşlar.
He, bir tane yine gel.
Ama eli boş döndü. Yapamamış.
He, tarlaya sıra gelmemiş. Yarın gelir inşallah.
Aynen akşama kadar aç susuz beklemiş yazık, yanmış.
Kasanın altında ne yataydın bari?
Yatma ne yatması? Yatamam ki hep taraf
Oradan kişi var.
Gerçi.
kene var.
Gene doluymuş.
Aa, ıslak mı? Allah.
Ee.
Resminde üç tane kene çıkmış. Ayaklarımı paçalarımı bağladım.
Sana ne gelmemiş değil mi gene?
Bilmiyorum yok herhalde.
Annem akşam bir baksın şöyle. Sırtına mırtına bir baksın vallahi.
Paçalarımı şeyin içine koydum ben. Pantolon.
Sene konuş da o kahandan girer.
He vallahi baba dikkat et yine de.
Camı üç tane üç tane haber var.
Ama şey Aksaray'daki dünyanın Aksaray'da e, altı bin tane keklik uçurtturmuşlar canlar. O da keneleri yesinler diye.
Ya.
E, bir ara yine böyle uçurtturmuşlar. Kene çokmuş herhalde o zaman da. Yine akşamleyin Aksaray haberlerde çıktı. altı bin tane keklik gitmiş bakalım kene toplamaya, kene öldürmeye. Ama Aksaray'daki keneler insanı öldürmüyor diyorlar. Geçenlerde Recep Tayyip Parkı'nda mı ne çiğitmiş. sekiz tane bulmuşlar çıkmış insanlarda.
İnşallah öldürmez.
Burada da var. Burada iki tane diyorum ya. Cam baştan iki tane yakaladı.
Ya ama işte öldürücü değilmiş bizim buradaki.
<clears throat> Tosbağalardan ne çok olur. Bizim burada çok olur tosbağalardan.
Burada bizim buralarda öldürücü değil zaten yani.
Değil mi? İşte. Çünkü her zaman geldiğini biliriz yani. Bizimkiler tarla tapandan.
Ben çabuk gidiyor şöyle. Sonra
Ay.
Geçecek hemen.
öyle diyor.
İşte o sığınacak yer arıyordur baba, girecek yer arıyordur.
Ee.
Hemen kollarından bacaklarından gider.
Orada bir tanesi öldürmesi de ölmüyor. Üstüne iyice kıymayınca ölmüyor.
Taş gibi ezmeyince ölmez o.
Ay.
Sert ya.
Vallahi çok ürpertici bir şey arkadaşlar.
Belki giderim babanla ben de giderim içeri.
O girdiğin şey gelmiş.
Sen ne yapacaksın?
Gezer gelirim tarlaları. Ben tarlaları severim.
Tarla canım.
He.
Git bakalım eşine, eşine destek ol yanınıza. Suyunuzu, çöreğinizi götürün de aç susuz durmayın.
Aman hiç de durmaz ne?
Yok canım.
Su götürdük ya.
İyi hadi yine geç gelirseniz.
Karnımızı doyuruk öğlene gelir diyorum.
Yani geri geri.
Gelir mi?
Öğlene gelir bir tarla ötüyor.
Aynı oradan girdilerse bir şey var.
Bir yol var arada ne?
Ee,
Yolu geçtim bir tarla var. Ondan sonra bize girecek.
İyi bakalım inşallah. Ona göre gidin de.
İnşallah. He.
Arkadaşlar bir konuya inmek istiyorum. Babamın kanalında da söyledik annem. Sabah e, sinirlenmiş annem çünkü.
Söyledim sabahına. Yüksel şeyini. Çok sinirlendim.
Dün akşam ben yatacaktım arkadaşlar. Bir tane yorum gelmiş. yedi saniye olmuş atalı. Dengesiz, pisliğin teki. E, sözüm meclisten dışarı herkese değil asla. Öyle insanlar içimizde var arkadaşlar. E, çevremizde de var, YouTube ortamında da var. Her yerde birer ikişer tane çıkıyor mutlaka.
Her bizde bir tane çıkıyor. He.
bir gün çıkmasa bir gün çıkıyor.
Ama nasıl yazmış arkadaşlar, nasıl başlamış biliyor musunuz?
Harsak harsak davarların götün diye harsak.
Evet. <laughs> Arkadaşlar nasıl başlamış biliyor musunuz? Şimdi, şimdi ben dün mesela kayınvalidemlerle video çektim. Kayınvalidemle sanki dalga geçmişsin gibi. Ben her zaman kendi anneme babama da söylerim, kendinizi yormayın. Elden ayaktan düşünce kimse size bakmaz. Kızınızı da oğlunuza da güvenmeyin diye. Ben kendi işte annemin babamın yüzü de burada. Ben bunlara çok kızdığım oldu. Evladınız da olsa canınızın kıymetini bilin diye her zaman ben bunlara sıkıştırırım arkadaşlar. Dün kayınvalideme de mesela ben hiç asla dalga geçmedim. Ee, kaç bin kişi mesela videomu beğenmiş, güzel yorumlarınız gelmiş. İçinde bir tane dengesizin biri çıkmış. Sen kayınvalidenle nasıl dalga geçiyorsun? İnşallah sen de ondan beter olacaksın. Onun zamanına geldiğinde elden ayaktan düşeceksin. Sana kimse bakmayacak.
O yüzden geri oradan hırsın Koynuna girsin o.
He, ondan sonra dur annem bir söyleyeyim. Ondan sonra annemin dişlerini ağzına söylemiş. Ee, açık ağızlı nebim ne demiş anneme.
Ne benim dişimde ne varmış? Daha bir diş çektirdim. altmış üç yaşındayım. Bir diş çektirdim. Bütün hemşireler öyle diyor doktorumuz.
Ay ama bari ben daha yeni geldim ha.
Hani diyor hiç dişini çektirmemişsin maşallah diyor. Hocam hiç çektirmedim, yine çektireceğim dedim. Ancak şurada iki sireklik var. Hiçbir şey yok dişlerimde ne.
Annemin ağzına kurban olsun. Ondan sonra annemin yemek yapmadığından başlamış. Babamın şöyle ayaklarından başlamış. Babamın ayaklarına kurban olsun. Akşama kadar çalışıyorlar, depiniyorlar bunlar. Koşuşturuyorlar. Sen ne yapıyorsun da yani anama babama laf söylüyorsun.
He.
Dengesiz pislik seni. Ondan sonra benim kızımdan başlamış ayrıldığından. Hele hele kızımın adını alana e, asla bak bu YouTube ortamında hiç kimseyi üzmüyorum, kırmıyorum ama benim kızımın adını ağzına alanı ben çok kötü söylerim arkadaşlar. Çok kırıcı olurum. Anam babam da öyle, asla annem babamın adını da kötü şeylerle anmayın. Ondan sonra topuz burun İlkay demiş. Ondan sonra affedersiniz benden küçük bir şahısın e, tuvaletini bana yedirmiş. Böyle hakaretler hakaretler arkasından iki şey daha yazmış arkadaşlar. Bu dengesiz.
Onunkini o yesin, onunkini o yesin.
Ha, o dengesiz, o dengesiz sen burnunu sok, o pisliği sen ye madem o kadar iyi biliyorsan, benden küçük insanların pisliğini bana yediriyorsan sen burnunu sok doya doya beyi nasıl oluyormuş gör bakalım.
Kendisi yesin.
Senin bizle alıp veremediğin ne yani, bizim kimseye zararımız yok arkadaşlar. Biz burada hepimiz yani yirmi dakikalık otuz dakikalık video çekiyoruz.
Esra. Herkes evinde, barkında.
Heh. Ee, ufak tefek yani ufak tefek kazancı
Biz seni tanımıyor, sen bizi tanımıyor. Tanısan bile onları demene gerek yok.
ufak tefek kazancımız oluyorsa annem sinirleniyor bak böyle.
Tanımda şişliğin varsa geldi buraya. Çok sinirlendim.
Aynen, keşke dedim bu sefer de okumasaydım dedim.
Ya bizi tanındım, ben ona yarın biliyorum dedim.
Aynen, içindekilerini de dök.
O dediği kişinin şişini o yesin. Ben onu diyorum, başka bir şey demiyorum.
Aynen anneciğim. Aynen. O beni izliyor anne. Engelli zaten, bundan sonra yazamaz. Başka e, şeylerle de gelirse yine engellerim pislik gerizekalıyı.
Ee,
Senin burnun bu kadar gömülsün töbe töbe estağfurullah. Ondan sonra gör bakalım nasıl oluyormuş.
kimi demeyi?
Yani beddua ediyor bir de bana.
Adama demeyi yani.
Benim suçum yok, günahım yok.
He.
Kayınvalidemle dalga geçtiğim yok.
Hasan yine de öyle demişler işte. İnşallah o balkında oturamazsınız.
Yani böyle dengesi nasıl çıkıyor arkadaşlar?
Çok dengesizler var. Vallahi dengesiz.
Neyimizi çekemiyorlar? Ne yani şiirimiz var onlara.
Bir şey yok. Hasretmek milletim.
Ne zararımız var? Bizim buradan üç beş üç beş kuruş para kazanacak.
O da ölecek, biz de ölecek.
Biz de emeğimizle kazanıyoruz
Ölü var ya.
He.
yani. Burada e, konuşuyoruz, iş yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Benim gelinim de, torunum da, oğlum da, herkes yerinde. O desin dursun, Allah'ım onun demesini öldürecek değil, kurban olduğum Allah'ım. Allah'ım büyük.
Aynen öyle. İşte o yüzden yani böyle dengesizlerle uğraşması gerçekten çok zor arkadaşlar.
Ne zaman kaçta ne oldu?
Ben normalde yükselimiz de geldi. Ben normalde annem babam okudu mu? Ha, babam anneme okudu mu? Baba okuma boş ver diyorum.
Kurban olayım valla.
Bu sefer de akşam ben birden daha devamını okumadıydım anne.
Daha da bana yemek yapmayı demişler. Ben yemek yapamıyorum
Ha aynen.
Annemin yemeğini sen mi yapıyorsun?
Bir Cansu'mu çığırır mısın? Cansu'mu da çığırabilirim de yani hiç çığırmam yani. Yemek yaparım Cansum diye.
Yani annem baban yavan yaşık.
Ben uzun usulüm yavan suvan yapıyor, her gününe yiyor. Mesela bahçe stilledim hiç çığırmadım. Üç kere dövdüm hiç çığırmadım. Sen orada yatıyorsun görmüş gibi.
Ye. İşte.
Niye iyi pişiremez miyim benim yemeklerimi?
Anneciğim o seni çekemeyen biri, seni istemeyen biri.
Ha iyi yemek pişireceğim. Tövbe estağfurullah. Kötü yemek pişiririm. Kendimiz yiyor sana ne?
Kötü yemek yok anacığım, kötü yemek yok.
Ee,
Ufak tefek e, sulu yemek olur, susuz yemek olur.
Aha paşam geldi, paşam geldi.
Ömer'imiz de geliyor arkadaşlar.
Neden buldunuz onu?
Bunlar anneannesinden geliyor herhalde.
görmüş gibi lan burada şöyle kendine ötmüş.
Ömer, video çekiyorum. Sen burada dur. Hala diyor beni çekme diyor videoya diyor.
O yana gidemiyorum öyle gidiyorum.
Ben sonra diyor korkuyorum diyor. Sen konuşma. O yüzden anacığım hiç.
Allah her şeye karıştırıyor. Bizi sevenlerden özür dilerim hepsinden ama o pislikten hiç.
Aynen.
Hakkımı da helal etmiyorum ona.
Ben de helal etmiyorum.
Diyoruz, hiç bulmuyor.
Gelsin bir baksın yemize, yemeğimize, kendimize.
Niye gitmedin baba yanına?
Biz az büyümedik beş tane çocuk.
Nereye çeksene?
İki de kendimiz yedi kişi.
Bahçe toplamış.
Bugün benim anam pilav yapmış. Gel de onun el lezzetini bir tuttur bakalım. Dengesiz pislik seni. Bundan sonra gerçekten o insan N Y L diye bir ismi var arkadaşlar. Sonunda da bir değişik harfler var.
Tadı bassın.
Ee, o kadar korkmuyorsan çık karşımıza. Böyle düzgün düzgün konuş bakalım bizimle. Karşı karşıya konuşabilecek mi?
He.
İstersen
Gelsin yarışsın bir bizimle bak.
O bir de bana yazdı,
konuşamazlar anne.
Gel bir ya, sırı
o öyle bir şey dedi. O,
He?
yorganlar bir sırı geldi.
bir de bana yazdı o.
N Y L diye birisi mi?
Üstümde bir yorgan sürüyorum bir sırı geldi avrat.
İşte o şahıs kimse. O pislik.
Bizi bir yerine oynuyor. Dişlerim sıyırıyormuş. Bir de diş taşısı.
Kurban olsun senin dişlerine, seni veren Allah'a kurban olsun.
Ben de size hepiniz.
Hepsini, hepinize veren Allah'a kurban olsun. Saçımızın tüysünü de yaratamazlar. Dengesiz pislikler. Bizi böyle bazen hani olur olmaz şeylerle sinirlendirdiğiniz için öyle şahıslar diyorum arkadaşlar. Öyle insanlar Allah'ından bulsun diyorum. Beddua inşallah kendinize vurur, kendinizi bulur. Beddua gider zaten kendini bulur. Biz çünkü ona şeyimiz yok hiçbir şekilde. O zaman bugünkü videomuz böyle olsun arkadaşlar. Kafanızı ağrıttıysa kusura bakmayın.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Ben de sizlerle paylaşmak istedim.
Vallahi dünden belli sıdalıyım. Yükselikinde dedi, düşelikinde dedi.
Aynen. Annem aç hikayemi
Doğru.
Benim ne yemeğisiymiş.
konuşacağım dedi.
Vallahi çöreklerim hırtlağında, böreklerim sırtlağında.
Baba öğren. Allah'ım belli.
Yemeğe pişirsek her gün yerik yani, yapıyor.
Baba.
Az değilik.
Aç değilik, açıkta değilik anneciğim.
Elhamdülillah.
Biz bilmiyor mu?
Herkes evinde. Sen benim yanımda mısın yemek pişirirken?
Diyor.
Cansu ayrılalı üç senem oldu, iki senem oldu. Her gün Cansu'yu çığırıyorum bana bir yemek yiyelim.
Yani, yani. Cansu evinde yemek yapıyor.
He, sen denk gelirse o ben orada yerim, o burada yer.
Sen de evinde ne bulursan.
Sen karışamazsın, benim evladımın evleri.
Sen her gün sulu yemek, sulu yemek yapmasan dolu. Karı koca değil misiniz? Ne bulursanız yiyorsunuz.
Allah hiç şikayetimiz yok.
Allah analarımızı, babalarımızı, ben kayınvalidemlere de söylüyorum.
Şikayetimiz yok.
Elden ayaktan düşürmesin.
Bizi öyle kuru, yemek olmasa böyle kururuk yani, etleniyor.
Kimseyle asla dalga geçilmez. Heh.
Bak hele gitti Şişman yok.
Neyse anacığım boş yürü bakalım. O zaman bugünkü videomuz böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımızda kalın.
Allah'a emanet olun seyirciler.
Babam da yorulmuş yazık.
Karnımızı ağrıttık da çok sudalandım.
Neyse sıdalanma anneciğim.
Dünden belli sudalandım valla.
Sadece hakkımızı helal etmiyoruz o şahısa. Bundan sonra yazarsa daha kırıcı olurum arkadaşlar.
Korktum direkt o itmedi. Korkacak değil ki.
Ha, benim ailemin adını öyle pis şeylerle, benim adımı öyle pis şeylerle anmasın. Görüşürüz canlarım.
Varsın. İçinde şişkinliği varmış o.
He, şişkinliği varmış, onu da boşalttı işte pislik.
Biz de ona boşalttık.
Aynen.
Hayırlısı iade diyor ona.
Aynen anneciğim, tamam. Hadi sen sinirlenme.
Hayırlısını o yaşasın.
Ömer bay bay yap halacığım. Heh, bay bay.
Ömer niye iyi giymedin onu?